Herkese merhabalar. Bu dersimizde belirli integralle alakalı sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Verilen integralin değerini soruyor bize. Yine içeride gördüğümüz ifadenin integralini çok rahat alabiliriz. Nedir iki x'in integrali? X kare bölü iki çarpı ikiden direkt x kare eksi beşin integrali beş x. Sabitle ilgilenmiyorum çünkü zaten belirli integraldeyim artık. E burada tabii altı yerine yazdığımızda otuz altı eksi otuz oluyor. Eksiyi unutmuyoruz. Eksi iki yazdığımda dört artı on oluyor. Eksi iki yazdım yani on dört. dört artı on yazalım buraya. Burada altı eksi on dörtten doğru cevap eksi sekiz yani D şıkkı olacaktır. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Ee, bir fonksiyon verilmiş. Bu fonksiyonda tabii eksi birden bire kadar şuradaki diferansiyele dikkat edelim. Geçen ders e, konuşmuştuk bunu. Diferansiyelle integral birbirini götürür. İntegral sembolü birbirini götürür. Elimizde fx fonksiyonunun sadece bir ve eksi bir aralığındaki o sınır değerlerini yerleştirmek kalıyor ki bir yazdığımda zaten burada f bir ne oluyor? Bakayım bir, eksi a artı a eksi üç, şunlar gitti. Eksi ikiymiş bu. Bir de eksi bir yazacakmışım. Onu da yazayım. Eksi birin karesi bir artı a artı a eksi üç. O da iki a eksi iki oluyor. Demek ki bir yazdığımda şu çıkacak. Eksi iki. Eksi yazıyorum. Eksi bir yazdığımda bu çıkacaktı. Sonuçta altıya eşit. Şimdi buradan ne yapacağım? Yani şunları götürüp geri kalan fonksiyonumuzun sadece sınırlarla, hani sınır değerlerini yerine yazmakla buluyorduk. Aslında diferansiyel neydi? Türevini al dx yaz ama tekrar integral alıp geriye döneceğim için aynı şey olacaktı. Dediğim gibi konu anlatımında bunu konuşmuştuk. Bir daha işi uzatmaya gerek yok artık. Eksi iki, eksi iki a artı iki eşit altı. Şunlar gitti. Eksi iki a altı ise a'mız buradan eksi üç yani C şıkkı doğru cevaptır. Alttaki soruya geçelim hemen. İçeride bir integral var. Tabii bu integralin cevabı bir sayı çıkacak. Sonra o sayıya göre bir daha integral alacağız. Nedir bu integral? Sarıya boyadığım kısımla uğraşıyorum sadece. Buranın integrali direkt x küp eksi x kare eksi dört x bir sıfır bir iki yazıyorum. iki yazdığımda ne oluyor? sekiz eksi dört eksi sekiz. Sonra sıfır yazdığımda zaten sıfır çıkıyor. Şunlar gitti. Cevap eksi dört çıktı. Ama bu sarı bölgenin cevabı. Dikkat edelim. Sonra eksi dörtten bire kadar eksi dört. Hani burayı eksi dört bulduk. Öyle çıktı az önce. Şimdi bunun integralini alacağım. Ne olacak integralini alınca? Kimin türevi eksi dört? Eksi dört x. Bir, bir, bir eksi dört yazıyorum. bir yazdığımda eksi dört eksi artı on altı oldu ve doğru cevabımız eksi yirmi yani A şıkkı oldu.
Geçelim diğer soruya. Dördüncü sorumuzdayız. Sağ üstte geliyorum. Bakalım ne sormuş bize. Şöyle ekranda bir silelim. Tamamıyla pratikleşebilmek için yapıyoruz bunları artık. Sonra dediğim gibi daha iyi sorular da çözeceğiz. Tabii böyle sorular da sınavda çıkabilir. Yani zorluk kolaylığa bakmayalım. Şimdi burada tabii karesini alacağım. Çünkü karesini almadan bu integrali bulmam şu anki haliyle mümkün değil. Türevi çünkü etrafında değil. Bunun karesi ne? X kare, iki, x'in çarpımının iki katı dört, bir de ikincinin karesi var. Bunun integralini almak da çok zor değil. Çünkü bu zaten e, bölü x kare ne demektir? Aslında e, yukarıya aldığımızda dört çarpı x üzeri eksi iki demek. İntegralini alıyorum. X küp bölü üç artı dört x. E, bunu bir artırıp bölersem ne olacak? X üzeri eksi bir bölü eksi birden aslında eksi dört bölü x oluyor. Tamam. Ne yapacağım? Bir bir, bir eksi bir yazacağım. Buralara çok dikkat edelim. bir yazdığımda bir bölü üç artı dört eksi dört oldu. Sonra eksi bir yazacağım. Eksi bir bölü üç eksi dört artı dört oldu. E bunlar gitti bir bölü üç eksi şunlar gitti eksi bir bölü üç. Ne oldu? bir bölü üçün iki katı yani iki bölü üç. Bu da artı olduğu için doğru cevabım oldu. Doğru cevap A şıkkı. İntegralleri bulup sınır değerlerini koyup çıkarıyorum. Yaptığımız bir şey yok şu an aslında. Hani bildiğimizi tekrar ediyoruz. Hemen diğer soruya geçelim. Verilen ifadede f türev biri soruyor. Tabii f türev birin bir sayı olduğunu unutmayalım. Hemen burada f türevi bulalım. Nedir o? üç x kare eksi on x. Sonra bir yazalım. F türev bir, üç eksi on eksi yedi. Yani burası aslında eksi yediymiş. Onun eksi iki ile üç arasındaki integralini arıyorum. Kimin türevi eksi yedi? Eksi yedi x'in bir üç bir eksi iki yazıyorum burada. Eksi yirmi bir eksi artı, tabi burada araya eksi koyuyorum. Tabi eksi yedi parantezinde de düşünebilirsiniz. beş kere eksi yedi eksi otuz beş direkt cevap olacak da. Hani eksi yediyi dışarıda tutup bunların farkına bakmanız yetiyor aslında ama ben tek tek yerine koyuyorum. Artı on dört. Buradan da doğru cevabımız eksi otuz beş çıkacaktır. Alttaki soruya geçelim. Verilen ifadede ikinci türevin integrali istenmiş. Dikkat edin, fonksiyon f'in fonksiyonu. Tabii ikinci, e, integ-, ikinci türevin integrali alırsam bir adım geri gitmem lazım. Yani f türev x olacak aslında bu. Bir dördü bir de biri yazmam lazım. Tabii dördü yazdığımda f türev dört eksi f türev bir oldu. F türev dört, dörtteki teğetin eğimidir. Çünkü bu fx zaten. Tanjant altmış buradan kök üç olur. F türev bir zaten sıfır değil mi? E, teğet x eksenine paralel bir teğet olduğu için. O zaman bu sorumuzun cevabı da C şıkkı olacaktır. Okuyorum sorumuzu, ne diyor? bir eksi x bölü bir artı kök x. Tabii yukarıda bir eksi x'i yazarken bu birin karesi, bu da kök x'in karesi. Yani bir eksi kök x çarpı bir artı kök x'i öncelikle görmemiz lazım. Yani ben buraya ne yazabilirmişim? bir artı kök x çarpı bir eksi kök x diyebilirmişim. Aşağıda da bir artı kök x var.
Bunları götürürsek sıfırdan dörde kadar bir eksi kök x'in integralini arıyormuşum ben. Tabii kök x'in de integralini bulmak çok zor değil. Çünkü o zaten x üzeri bir bölü iki değil mi? Buradan integrali alırsak bununki x, bununki bir arttırdığımda üç bölü iki. Dikkat edelim. Tabii bölü üç bölü iki yazacağım zaman o da ters dönecek, iki bölü üç. İntegralimiz bu. Bir dört bir sıfır yazacağız. dört yazarsak dört eksi iki bölü üç tane dört üzeri üç bölü iki. Buralar çok gözünüzü korkutmasın. sıfır yazarsak zaten sıfırın kuvvetleri sıfır oluyor. Dolayısıyla burada cevabımız dört eksi iki bölü üç tane. Bu dördü de ikinin karesi diye yazarsak kareler gider. ikinin kübü sekiz olur. sekiz kere iki on altı bölü üç olur. Yani burası on altı bölü üç oldu değil mi? üç kere iki on iki eksi on altı eksi dört bölü üç. Bu geri kalanlar zaten dört işlem. Ee, buradaki hamle önemliydi. Belki iki kare fark önemliydi ama çok zor bir soru değildi. İkinci soruya geçelim. Ne diyorsun? Sıfırdan bire kadar fx'in integralini vermiş. Tamam. birden sıfıra kadar olanı da vermiş. Tabii ben bu integrali ayrı ayrı düşünebilirim. Yani ikiyi de dışarıda düşünebilirim. iki çarpı sıfırdan bire fx dx artı, bunu ayrıca bunun için düşündüğümde onun tabii katsayısında iki de yok. Sadece şu formata bakacağız. Şimdi sıfırdan bire zaten bu integrali iki vermiş değil mi? Şurası iki. iki kere iki burası dört oldu. Bakın dikkat edin, bu sıfırdan bire, bu birden sıfıra. Yani bunun cevabı eğer beş ise şunun cevabı eksi beştir. Yerler değişmiş çünkü. O zaman oraya eksi beş yazıyorum şu integralin cevabına ve doğru cevabımız eksi bir oluyor. Hemen alttaki soruya bakalım. Eksi birden beşe kadar fx dx on iki verilmiş. Eksi birden dörde kadar bir şeyler. E ne diyorsun? E, integralin sonucu kaçtır diyor. Tamam. Şimdi eksi birden dörde kadar olan integralden bahsetmiş. Tabi aslında eksi birden beşe kadar olan bu integrali ben eksi birden dörde kadar alıp hani tabiri caizse burada bir mola verip sonra dörtten son sınır beşe kadar götürebilirim. Bu işlemin sonucu on ikiymiş değil mi? Sonuçta bunları toplarsanız bunlar gidecek, aynı şey kalacak. Peki bu ne? Bu sorulan kısım, bu aradığım kısım. Bu da bana verilen kısım. Şurada verilmiş beş. Sonucunda on ikiymiş zaten. Diğer tarafa attığımda doğru cevabın yedi olduğunu anlıyorum. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Sağ üstteyiz. Bakalım dördüncü soruda ne soruyor? Şöyle bir integral var. Ekranı da siliyorum. Tabii burada sınırlara göre hareket etmem lazım. Verilen f fonksiyonunun sınırı e, kritik noktası sıfır. O zaman eksi ikiden sıfıra kadar gidiyorum. Şöyle bir e, değil mi? Sonra sıfırdan da devam etmem lazım. Nereye kadar? beşe kadar.
Aynı fonksiyonu yazıyorum. Şimdi dikkat edin, eksi iki ile sıfır arasındakiler e, sıfırdan küçük. Yani burada eksi biri kullanmam lazım. Eksi ikiden sıfıra kadar eksi bir dx artı. Sonra sıfır ile beş arasındaki sayılar e, sıfırdan büyük olduğu için de bu sefer biri kullanacağım. sıfırdan beşe kadar bir dx. Bunun integrali eksi x bir sıfır bir eksi iki yazarım. Bunun integrali x bir sıfır bir beş yazarım. Eksi iki yazarsam artı iki eksi sıfır yazarsam sıfır. Ee, tabii alttan başladım. Çok güzel bir hata yaptım. sıfır yazarsam sıfır. Eksi iki yazarsam artı iki. beş yazarsam beş. Bu da sıfır. Şimdi işlemler basitleştikçe gardımız o kadar düşüyor. Çok dikkatli olalım. Böyle bence beynimizin böyle bir yapısı var. Soru böyle mesela genelde integralde öğrencilerin bir kısmı, yani bu soru için söylemiyorum, daha zor kısımları atlıyor geliyor. Burada bir gariplik olabiliyor. Oralarda asla ciddiyeti kaybetmeyelim. Yazık yani, hani sonuçta emek veriyoruz bir sürü, sorunun sonuna doğru özellikle integralde bu işlemlerde böyle bir basitleşince biz de biraz gevşiyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Beşinci soruya gelelim. Orada bakalım ne sormuş. X mutlak değer x. Tabi mutlak değerin içine sıfır yapan değer direkt sıfır. O zaman integrali kritik nokta olan sıfıra göre parçalıyorum. Yani eksi birden sıfıra kadar arada durdum. Sonra sıfırdan bire kadar bakın aynı şeyler oluyor. Tabi burada x çarpı eksi bir ile sıfır arasındaki sayılar negatif. Bu negatif çıkacak. Dikkat edin. sıfır ile bir arasındaki sayılar pozitif. Bu x zaten kendisi. Bu da pozitif çıkacak. E, o zaman ne olacak soru? Eksi birden sıfıra eksi x kare dx artı sıfırdan bire x kare dx. Dikkat ederseniz. E, bunun integrali ne? Eksi x küp bölü üç. Bir sıfır bir eksi bir yazarım. Bunun integrali x küp bölü üç bir sıfır bir bir yazarım. sıfır yazarsam sıfır, eksi bir yazarsam eksi birin kübü, eksi bir önde de artı var, artı bir bölü üç değil mi? Aradaki eksi integralin eksisiydi. bir yazarsam bir bölü üç artı sıfır. Şunlar da birbirini götürdü. Doğru cevabımız sıfır, yani C şıkkı oldu. Altıncı soruya gelelim. Bariz bir değişken değiştirme sorusu. Yukarıda bir bilgi vermiş, F'e bağlı. Şimdi sonuçta benim burayı buraya benzetmem lazım. Ben sonuçta iyi biliyorum ki herhangi bir sınırdan herhangi bir sıfır, e, sınıra fx dx'in aynı sınırlar için fu du ile aynı olduğunu biliyorum. Yani harf değiştirmekte ne var ki x eşit u deseniz aynen buraya geçiyor. O yüzden hiç korkmadan soruda verilen şu ifadeyi dikkat edelim. Şurayı e, değişken değiştirerek x bölü iki eksi iki eşittir u diyeceğim. Burada türev aldığımda bir bölü iki olacak ama x'e göre türev aldım. Bunun türevi sıfır, bunun bir bölü iki, bununki de du. Dikkat edin, dx gördüğünüz yere iki du yazabilirsiniz. Yani şuraya iki tane du yazdık diyelim. Şurası ne? Zaten u, değil mi?
O zaman fu oldu. X'in üst sınırı sekiz, sekiz bölü iki dört, dört eksi iki, iki oldu. U'nun üst sınırı iki koyduk, iki bölü iki bir, bir eksi iki eksi bir oldu. Kime eşit? on ikiye. Her tarafı ikiye bölersem eksi birden ikiye f u d u eşit altı oldu. Bakın artık ben buraya rahatlıkla fx dx yazabilirim. Çünkü u eşit x dönüşümü yaparsanız her şey aynı kalıyor. Sadece harf değişiyor. Ben u'yu beğenmedim, x yazdım, y yazsam y olur. Hani fark eden bir şey yok. Zaten bana da o sorulduğu için doğru cevabımız altı olacaktır. Geçelim. Yedinci sorumu hayır, diğer teste geçiyorum. Bunun cevabını altı dedik. Bu videomuzun sanırım son e, testi. Bakalım orada neler sorulmuş. Tabii bir videomuz daha var. Karma sorularla ilgili. Sonra alana geçeceğiz. Alan integralin son kısmı. Tabii biraz da içinde Riemann konuşacağız sonlara doğru. Şimdi gelelim. Böyle bir integral e, ifadenin integrali istenmiş. X karenin integrali x küp bölü üç. Ne yapıyorum? A yazıyorum, eksi bir yazıyorum. A yazarsam a küp bölü üç eksi eksi birin kübü eksi bir bölü üç. Önde de eksi var, artı bir bölü üç. Kime eşit? Eksi yirmi bire. Tabi burada paydalar eşit. Yani a küp artı bir bölü üç, o da çarpı giderse eksi altmış üç olur. Bunu da buraya atarsam a küp eksi altmış dört ki o da eksi dördün kübü. E tabi küpler aynı olduğuna göre a'mız da eksi dört olacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. Diğer sorumuza gelelim. Karekök x ne demek? X üzeri bir bölü iki demek. İntegral alırsam bir arttırırım. üç bölü iki bölü üç bölü iki ters döner iki bölü üç. Bir dokuz bir bir yazacağım. Yani iki bölü üç parantezinde dokuzun üç bölü ikinci kuvveti eksi birin üç bölü ikinci kuvveti. Şunu parantez aldım. E zaten burası bir, burası iki bölü üç. Bu arada şuna da dikkat edelim. Bu dokuz üçün karesi. Kareler gitti. üçün kübü yirmi yedi oldu. birin her kuvveti bir. O zaman ne oldu? iki çarpı yirmi altı bölü üçten doğru cevap elli iki bölü üç yani E şıkkı olacaktır. Hemen alttaki soruya geçelim. Bakalım orada ne sorulmuş? Bir fonksiyon verilmiş, tamam. Buna göre bir şeyler soruluyor. Yine aynı mantıkla e, integral işaretiyle d'yi götürebilirim. Geriye kalan f terste x sınırlarla baş başa kalır. Yani ben bunun türevini alıp dx yazdıktan sonra integralle geriye dönüp sekize sıfır yazınca zaten geriye döndüğünde buraya döneceksin. Kendisi bunun bir kere türevini aldıktan sonra geri döndüğünde bu olacak. Mantıken bu işlemi yapmamıza gerek yok. sekiz yazalım. F terste sekiz eksi f terste sıfır. Şimdi bu fonksiyon ne zaman sekiz olmuş? Tersi o anlama gelir. Geriye doğru dönersem dört olur. Bu fonksiyon ne zaman sıfır olmuş? Eksi ikide olmuş. Geriye dönüyorum. Çünkü şu an f eksi iki eşit sıfır ise terste sıfır eksi iki olmalı. E bu da artı oldu. dört artı ikiden doğru cevap altı yani C şıkkıdır. Dördüncü sorumuza gelelim. Bakıyorum. Evet, şuradayız.
Tamamdır. Ekranı siliyorum ve başlıyorum. Ne diyorsun? İçeride e, hani cevabı bulunması gereken bir integral var. Önce onunla uğraşalım. ikiden üçe şunun integrali değil mi? iki x dx. Bu da dışarı x kare diye çıkar. Yani iki x'in integrali x kare. Bir üç bir de iki yazarsam dokuz eksi dörtten beş. Demek ki burası beşmiş. O zaman fx fonksiyonu iki x kare eksi ne bulduk burayı? beş bulduk. Önde de x var. beş x artı üç. Ekstremum noktasının apsisi. Türevini alalım hemen. Zaten bu bir parabol. Türevini alıp sıfıra eşitlersek kollar yukarı doğru. Ekstremum burası. Onun apsisini soruyor. Değil mi? Apsisini sormuş. Sıfıra eşitlediğimizde dört x eşit beş. X eşit beş bölü dört çıkacaktır. Doğru cevap C şıkkıdır. Geçelim beşinci sorumuza. Yine türevi yanında olan bir ifade var. Yani ben buraya u desem, hemen buraya fx'e u desem. Türev aldığımda dx yazayım, diferansiyel olsun. Burası du oldu. Şurası ne oldu? Du, burası u. O zaman u du oldu. X'in en büyük sınırı bir, f bir olacak üst taraf. Bakın şurası f bir olacak. Bilmiyorum ne olduğunu. sıfır koydum. E burası da f sıfır olacak. Doğru mu? E, mecburen. Çünkü x'in ilk değişken değiştirdiğim yerinde x'in e, değerini yazdığımda u'nun üst sınırı bunlar oluyor. Bunun integrali ne? U kare bölü iki, tabi buraya f bir ve f sıfır yazıyorum. f bir yazdığımda f birin karesi bölü iki eksi f sıfırın karesi bölü ikinin yirmi dört olduğunu, sonuç olarak f kare bir eksi f kare sıfırın payda iki iki diğer tarafa attım kırk sekiz olduğunu, işe yarar mı bilmiyorum, iki kare farkı da var, dursun. Buraya geliyorum. Kimin türevi f türevi? Bu çok basit. Direkt fx'in bir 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 sıfır yazıyorum, dört olacak. Doğru mu? Çünkü kimin türevi f türevi? F'in. bir yazdığımda f bir eksi f sıfır o da dörtmüş. Burada iki kare farkı vardı. Hani f bir eksi f sıfır çarpı, değil mi? Bu da f bir artı f sıfır kırk sekiz olacak. Dikkat edelim. Zaten buranın dört olduğunu artık biliyorum. Burası dört ise kimle çarparsam kırk sekiz olur, on iki. Demek ki f bir artı f sıfır kaçmış? on ikiymiş. Aynı mantıkla altına f bir eksi f sıfır kaç bulmuştuk? dört bulmuştuk değil mi? Bunları taraf tarafa toplarsak iki tane f birin on altı olduğunu görürüz. Buradan da her tarafı ikiye böldüğümde bana sorulan f bir değerinin sekiz yani E şıkkı olduğunu görürüz. Peki devam edelim. Bu videomuzun son sorusuna geldik. altıncı sorudayız. Bakalım orada ne diyor? Her x elemanı reel sayı için bakın bir tek fonksiyondan bahsetmiş. İçindeki eksiği dışarı çıkarmış. Orijine göre simetrik olan bir tek fonksiyon.
Burada eksi üçten sekize kadar değer altı, sekizden üçe kadar değeri soruyor. Şimdi burada ben bir şeyi merak ediyorum. Bu tek fonksiyonsa ben bunu eksi üçten üçe kadar, yani bütün fonksiyonlar için yapabildiğim şeyi yazayım. Bu gene altı değil midir? Hani şunlar gidecek. Bunun teklikle alakası yok. Bu genel integral yöntemimiz. Eksi üçten devam ettim. üçe kadar gidiyorum. üçten de sekize kadar. Doğru. Peki burası fx mi? Evet. Peki burası fx mi? E, evet. Bakın burası zaten tek fonksiyon olduğu için sıfır oluyor. Niye? Çünkü sınırlar birbirine eksilisi. Tek fonksiyon integrali çift olacak. Ha bunu ha bunu yazmışım. Fark etmez, çıkarma vardı, sıfır olacak. Bunu çok konuştuk. Bu sıfır. O zaman geriye kalan bu değer zaten altıymış. Peki üçten sekize kadar değer altı ise sekizden üçe kadar değer kaç olacak? Eksi altı olacak. Bu sorunun bence kapalı tarafı hani eksi üçten üçe kadarki kısma kadar açıp değil mi? üçten sekize. Çünkü burayı üretmem lazım. O da buranın içinde vardı. Buradan buraya ve buradan buraya devam ettim. Hani üçler gidiyor. Eksi üçten sekize kadar olan soru ifadesine zarar vermemiş oldum. Tek fonksiyonda sınırlar birbirinin tersi sıfır oluyordu. Doğru cevap üçten sekize kadar altı ise sekizden üçe kadar tam tersi eksi altı. Yani B şıkkı doğru cevap olacak. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.